Anne karnına sığar insanoğlu, dünyaya sığmaz. Bir karış toprağa girer, gözleri doymaz. Öleceğini bilir ama yine uslanmaz. Çok garip şu insanoğlu, inan çok garip. Çok garip şu insanoğlu, inan ne garip. Anne karnına sığar insanoğlu, dünyaya sığmaz. Bir karış toprağa girer, gözleri doymaz. Öleceğini bilir ama yine uslanmaz. Çok garip şu insanoğlu, inan çok garip. Ne garip şu insanoğlu, inan ne garip. Şükür bilmez, kanaat bilmez, ister de ister. Kimselere bir şey vermez, kendine ister. Şükür bilmez, kanaat bilmez, ister de ister. Kimselere bir şey vermez, kendine ister. Gariplere bir şey vermez, hep benimdir der. Çok nankör şu insanoğlu, inan çok nankör. Çok nankör şu insanoğlu, inan çok nankör. Kimselere bir şey vermez, kendine ister. Çok garip şu insanoğlu, inan çok garip. Çok nankör şu insanoğlu, inan ne nankör.